Ölümün gölgesi.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar mid'e Yone pickledik.
Biri kesmek, biri mühürlemek için.
Uzun zamandır Yone videosu gelmiyor ve çok istendi Yone. Yone sevilen bir hero. İzlemesi sanıyorum, oynaması, izlemesi keyifli bir hero. Ama şu anki metada pek yeri yok arkadaşlar. Yone alan takım biraz zayıf kalıyor. Jungle'da daha iyi diyebilirim Yone şu an. Mid'de iyi olmuyor arkadaşlar. Jungle'da bir tık daha çalışabilmesinin sebebi de jungle'ın çok güçlü olması, yaratıkların, buff'ların falan çok öne geçirmesi jungle oynayan kişiyi. O Hecarim birincisi bu çocuk. Hecarim'i nasıl açık bıraktık biz ya? Orianna full kostüm. Sıralamada o da muhtemelen. Kai'Sa Alistar ikilisi sıkıntılı pick. Bizim ADC Varus çekmiş. Bizim ADC'nin daha iyi oynadığı hero'lar var. Ama tanıyorum o çocuğu da. Full yabancı bunlar. Sion sıkıntı. Kha'Zix'te ustalık seviyesi düşük. Ya kimse main çekmemiş bizim takımda. Bakalım nasıl bir maç olacak. Maça başlamadan bir like ve yorumunuzu alırım arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum.
Beni avladığım kabuslarla karıştırıyorlar.
Arkadaşlar kanala abone olursanız, beni mutlu ederseniz 2 saniyenizi ayırıp şimdiden teşekkür ediyorum destek verenlere.
Karıştırsınlar.
İlk Ejder Alev. Karşımızda Orianna var.
Seni katletmekten haz almayacağım.
Orianna ilk yollarda darlayacak bizi tabi biraz. Totemini kırmam lazım. Abi adam buradaki totemi vermiyor. Bu ne?
Kuşkuların seni ele veriyor.
Gel lan buraya.
Yıkıma giden o yolu ben çok iyi bilirim.
Yat lan aşağı. Baba ilk kanı koydu. Abi acayip tilt oldum o yaptığı hareketleri arkadaşlar.
Keşke dinleseydim.
Hayırdır lan sen? Cezasını direkt kestim arkadaşlar.
Ne kader ne de alın yazısı.
İyi kite'layamadı bizi.
Yalnızca yarın.
Ya abi böyle bir hadsizlik yok arkadaşlar. Bakın böyle bir hadsizlik yok.
Kopar!
Orianna oynarken böyle yakın dövüşçülere bu kadar hadsizlik yapmayın Orianna gibi.
İblisler şekil değiştirir. Ama onları her şekilde avlarım. Osai!
Cezalandırılabilirsiniz.
Örtünün ötesine!
Oba, Sion Akali'yi kestim. O Sion ölmeyecek anlaşıldı.
İnsanlar yalan söyler, kılıçlar hakikati.
Ya Akali'nin erken oyunu o kadar zayıf ki arkadaşlar, alan int diyor çara. Hani Akali takıma geliyorsa abi bir iki lose diyorsun.
Saklanacak yer yok.
Oba, Hecarim'e de kill verdiler.
Kuan!
Bot da düştü, top da düştü.
Azakanalar dört yanı sarmış.
Bir tek midden kill çıkardık.
Bu yıkıma bir son vereceğim.
Bu oyun yani ne zaman Yone alsam arkadaşlar lose oyun oluyor.
Senin için ümit yok. Kopar!
Bu oyunda kaybedersem yapacak bir şey yok. Yone videosu bu yüzden gelmiyor yani. Yone'yi aldığımda lose'luyorum genelde.
Ne kader ne de alın yazısı. Yalnızca yarın.
Yone'deki taşınma potansiyeli zayıf ya şu anki metada.
Kılıçlarıma layık değilsin. Osai!
Böyle çok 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 kill alıp ekstralar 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 yapacaksın, öne geçeceksin falan.
Kopar!
Bu elo'da pek mümkün olmuyor yani.
İnsanlar yalan söyler, kılıçlar hakikati.
Rakip de farmını yapıyor, kasılıyor ve kill almak da kolay olmuyor arkadaşlar. Daha dikkatli oynuyor oyuncular. O Hecarim orada kaynağı buldu tabi. Oraya yapıştı.
İblisler şekil değiştirir.
Ah lan Sion'a yetişsem çok iyi olurdu.
Ama onları her şekilde al.
Seni yakalayayım olmadı. Neyse bitkinliğini aldım. Ulti bitkinlik takası okey midir arkadaşlar?
Bazen bu maskenin altında ne olduğunu unutuyorum.
Bitkinlik. Yani ultiyi tuttursam da bitkinlik varken kesemem onu. Hasarım yetmeyecek. Hecarim
Saklanacak yer yok.
oradan çıkmıyor. Ben bunu darlayacağım Hecarim oradayken.
Ne ağır
Damage atamıyorum arkadaşlar.
yıkıma giden o yolu ben çok iyi bilirim.
Damage yemiyor.
Kopar!
Çok iyi lan. Varus triple attı. Şimdi orada bir satış oldu muhtemelen. İzleyemedik orayı, kapışıyorduk ama oyuna döndüler en azından.
Kopar! Örtünün ötesine! Vazgeç!
Aa, Soraka ulti bastı. Allah kahretsin, flash'ım boşa gitti. Orada bana ulti atar diye flash koydum.
Bazen bu maskenin altında ne olduğunu
QWR yapar diye. Soraka öyle bir ulti bastı ki canımın ne kadarı doldu gördünüz değil mi arkadaşlar? İşte bu yüzden anti-heal lazım Soraka'ya, anladınız mı? Anti-heal olsaydı mesela
ne kader ne de alın yazısı.
bu kadar etki yapmayacaktı canıma.
Yalnızca yarın. Kılıçlarıma layık değilsin.
Bu kadar can yenilemeyecekti canım. Soraka'nın heal'ıyla.
Kuan!
30 saniye Infernal. Infernal almamız lazım. Aha.
İblisler şekil değiştirir. Ama onları her şekilde avlarım.
Geliyorum lan, geliyorum lan. Çok iyi Hecarim Counter Jungle'da yattı aşağı.
Kaseton!
Şunu hemen alacağım.
Kopar!
Oraya oynarım.
Ne ağır bir ruh. İnsanlar yalan söyler, kılıçlar hakikati.
Abi bunu çaldırma, bunu çaldırma.
Kopar!
Hayat bu.
Abi Sion geldi Allah'ım.
Kaseton!
Sion artı Kayısı ultisi aldım.
Yaşa.
Yıkıma giden o yolu ben çok iyi bilirim.
Soraka heal'la beni oğlum. Oo, Varus öldü.
Saklanacak yer yok. Kopar!
Kes bunları. Yat oğlum aşağı. Kayısı'nın bitkinliğini de aldım. Canını da. Akali'ye bakın arkadaşlar. Oradan kule alıyor.
Keşke dinleseydim.
Burada Sion ağzımıza sıçtı. Burayı luzladık ya.
Hayat bu.
Azakanalar dört yanı bu yıkıma bir son vereceğim.
Oha. Bu ne oğlum? Bu hasar ne?
Kopar!
Gel kes bunu gel. Oy çok iyi dodge ultiye.
Senin için ümit yok.
Helal lan, çok iyi. Burayı var ya 5v4 çok iyi idare etmedik mi arkadaşlar sizce de?
İnsanlar yalan söyler, kılıçlar hakikati.
5v4 harika idare ettik burayı. Akali ne yaptı bu sırada bilmiyorum. Akali şimdi geliyor. Kuleyi almış.
Kopar!
Oğlum burayı nasıl idare ettik lan biz?
Vazgeç!
Oyunu kazandığımız yer mi lan burası?
Ne kader ne de alın.
Gel bakalım buraya kucağa. Oğlum niye yetmiyor hasarım bu çara benim ya? Kırılgan hero.
Osay!
İtemim yok var.
Hayat bu.
Kopar!
Abi adam Soraka olmasa kesti beni orada, biliyorsunuz mu?
Azakanalar dört yanı sarmış. Bu yıkıma bir son vereceğim.
Bu hasar ne lan böyle?
Yaşa.
Kopar! Kuan!
Bunlara stun.
Hayat bu.
Kes bu Sion'u.
Yıldızlar, duyun beni.
Ne yapıyor lan bu manyak?
Saklanacak yer yok.
Gel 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 kes bunu. Oğlum bu hasarlar ne? Hayır abi şaka yaptım. Abi biz burayı nasıl uzuyoruz? Kim burada? Bir sıkıntı var burada. Burayı biri saçmaladı burada. Oha quadra attı. Bitti oyun şu an ya. Hecarim çok öne geçti.
Şu an oyunu kaybetmiş olup bak Alev'le kazanıp Herald'da oyunu verdik. Nasıl oldu anlamadım ama Akali burada çok işe yaramadı.
İblisler şekil değiştirir. Ama onları her şekilde.
Kha'Zix de pasifi çalıştıramadı. Oha, ikisi aynı anda öldü arkadaşlar. Ya şey mi oynuyoruz?
Örtünün ötesine!
Gel lan buraya. Bu da bizi counterlıyor. La ikisi aynı anda nasıl ölüyor oğlum? Böyle bir şey var mı ya? Çok saçma. Bu oyunda var mı böyle bir şey moruk? İki hero kapışırken aynı anda ölmek arkadaşlar.
Yıkıma giden o yolu ben çok iyi bilirim.
Hani Ignite'ları olsa anlarım. ADC'de Ignite'ın ne işi var?
Bazen bu maskenin altında ne olduğunu unutuyorum.
Abi takımda engage problemi var ya. Tek engage benim arkadaşlar takımda, o yüzden bu oyun pek bana göre bir oyun olmayacak gibi. O yüzden farmıma devam ki. Tankta kasmak istemiyorum. Kill almam lazım. Off tank. Ben kaçıyorum abi.
Saklanacak yer yok.
Abi beni kurtar, beni kurtar, beni kurtar. Kes bunu. Abi o kill nasıl bende? Double buff aldım neyse ki. Yatından aşağı. Çok iyi fokus aldım üstüme. Burada bence.
Kopar!
Bana inandılar ama Sorakamız var. Kesemediler. Şurayı da pushlayalım hemen.
Örtünün ötesine!
Kuleyi aç abi, kuleyi aç. Ben base atıyorum. Neden kesemediler? Anti-heal'ları yok çünkü hala. Tek Sion'da var anti-heal.
Azakanalar dört yanı sarmış.
Çivili çekmiş direkt.
Bu yıkıma bir son vereceğim.
Anti-heal arkadaşlar önemli bir item. Soraka'ya karşı da çıkılması gerekiyor.
Kılıçlarıma layık değilsin.
Mecbursunuz çıkmaya.
Osai!
Şu an Soraka bize fight'larda o kadar işimize yarıyor ki.
Kopar!
Anti-heal olmadığı için rakipte.
İblisler şekil değiştirir.
Bir tek Sion'la yetmez yani.
Ama onları her şekilde avlarım.
Sion'a vurmasak mesela. Sion bize vurduğunda o etkiyi azaltmıyor çünkü.
Kopar!
This is incredible.
Ne kader ne de alın yazısı.
Hemen scuttle'ı yiyelim. Ejder çıkmak üzere. Bu ejderi de alırsak oyun bizim.
Yalnızca ya.
Ölmeyin lan. Ölmeyin lan. Abi ADC'miz yattı aşağı. Neyse ejderin çıkmasına daha var.
Kopar!
Oğlum ne yapıyor bu manyaklar? Kes bunları. Satıyor bunlar.
Saklanacak yer yok.
Ah!
Burayı kes bari.
Kaseton!
Yatın lan aşağı. Abi o Hecarim'i nasıl kaçırdık lan?
Hayat bu.
Bu ne oğlum? Sion'un zombisi bile bizi kesiyor kanka.
İblisler şekil değiştirir.
Bu nasıl bir çar?
Ama onları her şekilde avlarım.
Gel bu eriği yedirme abi. Ya. Akali çok kötü. Shutdown Alistar'a gitti Allah'tan. Hecarim'e gitseydi benim shutdown çok kötü olacaktı. Güzel. Burayı yine kazandırdık. Kendimizi feda ettik ama olsun da arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ejder'i direkt burstlemeleri lazım şu an. Ejder burst abi. Seri ejder burst. Oğlum bu ejderi de alırsak bu oyunu winleriz. Hecarim top 1 o çocuk. İyi de oynuyor. Öne de geçti. Of. Flash yok.
Yıkıma giden o yolu ben çok iyi bilirim.
Kai'Sa'nın flash yok arkadaşlar. Bir sonraki belki o Kai'Sa'yı kucağa oturturuz. O ejder buz ejderini alırsak iki ejder oluyoruz. Güzel.
İnsanlar yalan söyler, kılıçlar tek.
Timingler süper gidiyor şu an. Oyunu kazanmamız için hiçbir sebep yok arkadaşlar. Kazanmamamız için. Affedersiniz. Botu pushlayacağım. Orada artık fight'ı bırakalım kankam. Bak sürekli fight istiyor rakip.
Kopar!
Bizim scale'imiz daha kuvvetli.
Azakanalar dört yanı sarmış.
Gerçi Orianna da scale char.
Bu yıkıma bir son vereceğim. Kılıçlarıma layık değil.
Kai'Sa Varus hangisi daha scale? Bilmiyorum. Yani kafa kafaya ya.
Osay!
İkisi de eşit gibi.
Kopar!
Uzayan oyunda arkadaşlar.
Ton!
Varus belki bir tık öne geçiyordur ya.
Ne kader ne de alın yazısı.
Poker Hero ya. Bir tık öne geçiyor olabilir ama şu an oyunu geri verdik rakibe.
Yalnız
Güzel satış abi. Tebrik ediyorum size.
kuşkuların seni ele veriyor. Kopar!
Buna bakayım hasar atabiliyor mu?
Saklanacak yer yok.
Keseriz lan bunu. Gel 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 gel. Abi ulti at.
Osay!
Varus. Oğlum Varus ulti atmadı adama.
Vazgeç. Kuan!
İyi vurdu bana.
İblisler şekil değiştirir.
Baronu mu alıyorlar?
Ama onları her şekilde avlarım.
Baronu alıyorlar. Ward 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 ward.
Örtünün ötesine!
Gireceğim buraya.
Kaseton!
Kes onu. Kes onu. Çok iyi. Baronu çaldı. Oy Hecarim'e iyi ki ulti atmışım.
Azakanalar dört yanı sarmış. Bu yıkıma bir son vereceğim. Kopar!
Hecarim orada canıyla cebelleşti bir tık arkadaşlar.
Osay!
Bilmiyorum ne oldu, pozisyon izleyemedik ama sonuç olarak Baron'u aldık. Baron'u versek oyunu kaybetmiştik.
İnsanlar yalan söyler.
Şu an devam et. O da ölsün. Abi bir can Zhonya mı bastı o?
Kopar! Osay!
Oha. Adam flash atınca Q'm nereye gitti?
Abi hayır bak, bana fokusu bırakmalısın acilen dostum.
Yıkıma giden ben çok iyi.
Beni kesemeyeceksin öyle. Ondan satayım. Hiç görmedim. Ya Orianna orada bir canına kaçtı arkadaşlar. Nasıl kaçtı bilmiyorum. Zhonya mı bastı E dönüşünde? Ay yetmedi hasarı, çok ilginç ya. Takım hasar tamamlayamıyor şu anda. Engage de yok takımda. Biz bu oyunu nasıl kazanıyoruz bilmiyorum. Baron da sattı ya rakip. Baron'un bize geçmesi moruk. İnanılmaz bir şey ya. O Baron'u versek oyun gitti.
İblisler şekil değiştirir.
O 50-50'ler abi bitiriyor ya objektifte.
Her şeyden anlarım. Kuşkuların seni ele veriyor.
Yani kazanacağın oyunu kaybediyorsun arkadaşlar. Objektifler bayağı önemli ya oyunda. Özellikle Nashor. Nash buff'ı diye bir gerçek var.
Yıkıma giden o yolu ben çok iyi bilirim.
Kadim'den daha güçlü olabilir ya Nash buff. O derece yani. Eğer iyi çalıştırabilirsem tabii.
Kopar!
Side push diyeceğim, oyunu kazanmak istiyorum abi. Orada hala fight dönüyor.
Kuan!
Baron buff'umuz bitti.
Kopar!
Kanka fightlamayın lütfen ben yokken.
Ne kader ne de alın yazısı.
Ben yokken fight kazanma şansları yok arkadaşlar.
Yalnızca yarın.
Bakın yine kaybettik fight'ı.
Vazgeç.
Neyse inhibitor alacağım. Bak ben yokken kazanamıyoruz fight'ı, gördünüz mü arkadaşlar? Bahsettiğim mevzu bu. Front olmadan bu oluyor. Yani front görevini ben üstleniyorum şu an Yone ile.
İnsanlar yalan söyler, kılıçlar hakikati.
Suikastçıyla. Oğlum base atmam lazım. Bu lavuk beni kovalıyor. Oğlum oyunu bitirecekler.
Kopar! Örtünün ötesine!
Bunu kesmeden base atamayacağım.
Kaseton! Hız! Son geldi.
Abi hayır, flash attı. Bitme bitme oyun bitme oyun bitme. Abi çok iyi. Oğlum burada oyun bitseydi var ya.
Bazen o maskenin altında ne olduğunu
Helal oğlum. Abi oyun niye bitmedi? Mesela Kai'Sa yerine Ashe falan olsa oyun bitmişti arkadaşlar. Böyle Hyper Carry olsaydı kim olabilir?
ne kader ne de alın yazısı.
Hızlı vuran. Tristana.
Yalnızca yarın.
İşte ne bileyim. Ezreal, Tristana. Ondan sonra başka bir ADC olsa Kai'Sa yerine oyun bitmişti şu an.
Al Neşe.
Azakanalar dört yanı sarmış.
Hecarim buraya oynarsa Hecarim'i zonlamamız lazım.
Bu yıkıma bir son vereceğim.
Gel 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 gel, kes bunu. Bu ya, lavuk kendini tank sanan bir lavuk var burada. <laughs> Abi iyi doğuruyoruz. Tank doğuruyor arkadaşlar. Yone'nin de böyle bir olayı var işte.
İblisler şekil değiştirir.
Kritik kritik kritik.
Ama onları her şekilde avlarım.
Ne yapıyorsun lan sen manyak? Abi gel buraya. Ya ikidir Ori ultisine düşüyorum. Kafayı yiyeceğim şimdi. Oğlum herkesin fokusu bir anda bana döndü oradan. Niye bizim takımdan destek gelmedi acaba? Alın şu Neş'i. Evet arkadaşlar, ilginç bir oyun oluyor. Ya bu hero'larla normalde bu oyun lose ama kazanıyoruz moruk. Hero'larımız çok zayıf arkadaşlar bak. Tankımız yok, frontumuz yok. Ondan sonra meta hero'larımız yok. Oğlum çaldırma lan. Ananı satayım, smite kaçırdı çaldırdı sandım ha. Smite kaçırıp Q'le aldı Baron'u. Orianna da oldu bu arada. Scale oldu. O bayağı can yakıyor arkadaşlar. Tek atıyor bana şu an oraya. MR'ım da yok. MR'ı şimdi çektim.
İnsanlar yalan söyler.
Ön şeye gideceğim, Amouranth'a.
Kılıçlar hakikati. Ne ağır bir.
Oğlum yine ölmüşüz. Kadim çıkıyor lan.
Kaseton!
Ya bu... Baitle bakayım. Geldim oğlum.
Bazen bu maskenin altında ne olduğunu unutuyorum.
Geldim oğlum. Bait, bait, bait. Kai'Sa'nın bitkinliği yok.
Kopar! Osai!
Kai'Sa yok.
Örtünün ötesine! Kaseton!
Hecarim'e geliyorum. Çok iyi.
Bu yolu ben çok iyi bilirim.
Al Kadim'i abi. Oyun biter mi? Kadim almak daha karlı şu an. Mantıklı. Orianna doğacak. İki kişi yaşıyor.
Kopar! Kuan! Ne kader ne de alın yazısı.
Evet. Kadim'i tek başına alıyor abi Char.
Yalnızca yarın.
Kha'Zix harbiden güçlü ya arkadaşlar. Jungle'da.
Saklanacak yer yok.
Gel bakalım kucak.
Kılıçlarıma layık değilsin.
Oğlum yine bir canlı Zhonya bastı. Kafayı yiyeceğim. Çocuk hep bir canlı kaçtı ya.
Bazen bu maskenin altında ne olduğunu unutuyorum.
İnanılmaz.
Kopar! Damarlarımda dolaşan ateş.
Hasarım yetmiyor ya. Onu direkt o komboyla teklemem lazım normalde. Yoksa o Yone'nin bir mantığı yok arkadaşlar. Yani Zhonya basamaması lazım. Havada kalması lazım.
Örtünün ötesine!
Oğlum Sion'un fokusu niye döndü? Bu bana tilt mi oldu yoksa? <laughs> Yatın lan aşağı. Tank kesiyoruz moruk.
Oy, bir sefer dodge'ladım. Bu sefer olmaz o.
Analar dört yanı sarmış.
Hadi kes bunu.
Bu yıkım.
Hadi ölme ölme ölme. Allah Allah. Oyunda bir tek Orianna yaşıyor. Minyonlar baskıda arkadaşlar. Minyonlar OP mi? Şimdi TP'ye geçtim. Oraya bir TP'yi koyacağız. Son item bir şey alalım. Fani hatırat çünkü Tank, Alistar, Hecarim, Sion. TP atamayacağız arkadaşlar. TP geri iade edip bunu alacağım. TP'lik bir olay yok. Takım çok öldü ya.
İblisler şekil değiştirir. Ama onları her şekilde avlarım.
Oğlum oyunda herkes çok ölmüş. Sürekli fight döndü bu oyun.
Vazgeç.
Bu oyun biraz daha psikolojik bir oyun oluyor.
Kopar! Kaseton! Kopar!
Evet.
Osai!
Baron'u wardladılar komple.
Hayat bul.
Ama Baron'a oynamayacağız ki kanka. Biz minyonlarla oyunu bitireceğiz. <laughs> Haberiniz olsun. Hayır hayır hayır. Zıplatma beni sakın. Şu an bir anda fokus bana dönebilir. Gel bakalım buraya Sion. Bu sefer olmaz kanka o. Hecarim Hecarim fokus. Orianna da olur.
Kuşkuların seni ele verir.
Kai'Sa da olur. Şu ön safla biraz
Osai! Yıkıma giden o yolu ben çok iyi.
yat lan aşağı. Geldim oraya, geldim oraya.
Keşke dinleseydin.
Güzel. Koruyucusundan bunu çıkaralım be. Yat oğlum sen de. Gel bakalım bitir oyunu. Bu kadar basit moruk bu oyun.
Kopar! Azakanalar dört yanı sarmış. Bu yıkıma bir son vereceğim.
Ve oyunun sonuna geliyoruz arkadaşlar ama
Kopar!
onu son kez kessek ya.
Örtünün ötesine!
O da. Gel lan buraya, gel lan buraya.
Kopar!
Ve oyunun sonuna geldik arkadaşlar. Güzel bir oyun oldu. Yone oynamamın sebebini açıkladım arkadaşlar. Çok güçlü bulmuyorum. Bu metada pek yeri yok gibi Yone'nin. Jungle'da belki çalışabilir.
Kendinle barış.
Onun dışında yani çok iyi değil gibi arkadaşlar. 53k vurmuşum. Rakipte en çok vuran 58k ile Hecarim. Oğlum Orianna'dan fazla hasar vurmuşum. Çok iyi bence bu.
Rakip sıralama Hecarim top 1, Ezreal top 1, Tristana top 2, Samira top 1 falan. Yani full sıralama oyunlar arkadaşlar. Evet, buraya kadar izleyenler videoyu beğendiyse eğer kanala abone olup like atarsa sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.